Merhabalar, adım İsmail Gürbüz. Gürbüz Mühendislik'te yönetim kurulu üyesiyim. Genç PESİAD'a 2018 yılında üye oldum. 1990 Kartal İstanbul'da doğdum. Gençliğim ve çocukluğum Kartal ve Pendik'te geçti. Açık Öğretim İşletme Fakültesi mezunuyum. İş hayatımızdan kalan zamanlarda stresimizi atmak için kayak yapmak, futbol oynamak gibi aktivitelerde de bulunuyorum. Genç PESİAD'ın düzenlemiş olduğu kayak organizasyonundan da büyük zevk aldım. Hafta sonları ailem ile birlikte kültürel gezilere katılırım. Şehirler arası seyahat yapmayı severim. Müzelerimizi, tarihi kalıntılarımızı, ülkemizin mirasına dokunmayı, temas etmeyi severim. 1987 yılında Yakup Gürbüz ve Yusuf Gürbüz'ün ortaklığında iki kardeşin kurmuş olduğu bir şirkettir. İnşaat ve sanayi sektöründe faaliyetler göstermektedir. 10 beyaz yaka ve 30 saha elemanı olmak üzere 40 personelimizle hizmet vermekteyiz. Ülkemizin ve milletimizin geleceğine katkıda bulunmak adına Marmaray, Pendik Yalova Hızlı Feribot ve Çanakkale Köprüsü gibi projelerde faaliyetler yürüttük. Bunun yanı sıra Romanya'ya arıtma tankları ve Afrika'ya kazık çakma kuleleri gibi çeşitli ihracatlarda bulunduk. 2018 yılında Adem Bayram aracılığı ile Genç PESİAD'a katıldım. 2019 yılında yönetim kurulunda görev yapmaya başladım. Halihazırda Genç PESİAD'da Sosyal İşler ve Sosyal Sorumluluk biriminde yönetim kurulunda devam etmekteyim. Genç PESİAD Yönetim Kurulu olarak düzenlemiş olduğumuz seminerler ve programlara bizzat katılarak faydalı bilgiler edindim. Genç PESİAD'da olmanın her zaman bir Pendikli sanayici olarak faydalar sağladığını söyleyebilirim. İnsanların birbirlerine sevgi, saygı ve güvenli bir ortam sağlayacağı zeminleri var. Bunun yanı sıra ülkemiz ve gençlerimiz için birçok projelerde Genç PESİAD sayesinde bulunduk. Pendik Sanayici ve İş Adamları Derneği'nin bu tanıtım videosunda kendimi ve işimi anlatmaya çalıştım. Geçtiğimiz bu zorlu süreci en kısa zamanda sağlıklı bir şekilde atlatacağımıza inanıyorum. Ülkemiz ve milletimiz için daha fazla çalışmaya, daha kaliteli ürünler ortaya koymaya çalışmaya devam edeceğiz. Pandemi sürecinde yapmış olduğu etkinliklerden dolayı PESİAD ve Genç PESİAD'a üyesi olarak teşekkür ediyorum. Dünyanın etkilendiği pandemi sürecinin bir an önce bitmesini temenni ediyorum. Daha sağlıklı günlerde buluşmak ümidiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.